Cennetsel melek, zamanın rüzgarları ve yıldızlar arasında yankılanan bir mesajı iletmek için bu zamanda sana geliyorum. Sizi gözlemliyorum ve çoğu zaman kalbinizi taşıyan ağırlığı, zihninizi bulandıran şüpheleri ve hala peşinizi bırakmayan korkuları fark ediyorum. Ama bil ki sevgilim, belki de anlayamayacağım bir şekilde korunuyorsun, korunuyorsun ve destekleniyorsun. Yalnız olduğunuzu düşündüğünüz anlarda bile yanınızda yürüyen, adımlarınıza rehberlik eden görünmez bir güç vardır. En zorlu anlarda, yolun bulanık ve sonsuz göründüğü anlarda, göksel ışık en çok orada mevcut olur. Elleriniz yönlendirilir, gözleriniz yönlendirilir ve yorgunluk hakim olduğunda bile evren sizin lehinize komplo kurar. Bu bir tesadüf değil, şans değil, ilahi amaçla uyumlu olan derin bir gerçektir. Büyümek ve gelişmek için tam olarak olmanız gereken yerdesiniz. Şimdi sizi çevreleyen görünmez varlığı, hiçbir açıklaması olmayan ama her nefeste gerçeğe dönüşen sevginin yumuşak dokunuşunu hissedin. Kalbinizin her atışında, içsel gücünüzü, sizden çok daha büyük bir şeyden gelen gücü hatırlatırsınız. İçinizde bulunan gücü küçümsemeyin. Bu, yaratıcının özü tarafından emanet edilmiştir ve bu dünyada onun parlaklığını durdurabilecek hiçbir şey yoktur. Karşılaştığınız zorluklar sizi kırmak değil, güçlendirmek içindir. Zorluklar inanç ve direnç testleri olarak ortaya çıkar, ancak bunları aşmanın anahtarını zaten içinizde taşıdığınızı bilin. Her engel bir aydınlanma fırsatıdır, vizyonunuzu genişletme ve yaşam sürecinin güzelliğini anlama şansıdır. Harika bir şeye, yalnızca sizin başarabileceğiniz bir şeye hazırlanıyorsunuz. Yolculuğunuz, kimi zaman ne kadar zor görünse de, ilahi plan doğrultusundadır. Bundan şüphe etme. Evrenin size gönderdiği işaretlere bakın, günlük yaşamınızda meydana gelen küçük mucizelere bakın. Bu şans değil, size yolu gösteren melekler ve yüksek enerjilerdir. Hayatın her köşesinde kendini gösteren güzelliklere gözlerinizi açın. Korku canım, seni hapsetmeye çalışan bir illüzyondan başka bir şey değil. Siz izin vermediğiniz sürece onun sizin üzerinizde hiçbir gücü yoktur. Sizi sınırlayan görünmez zincirlerden kurtulun çünkü uçsuz bucaksız bir özgürlük sizi bekliyor. Sezgilerinize, sizinle her zaman yumuşak bir şekilde konuşan iç sesinize güvenmeyi seçtiğinizde korku yok olur. İnanın bana, içinizde sizi asla terk etmeyecek kadim bir bilgelik var. Şu anda titreşimlerinizle hizalanan, zihninize dinginlik ve berraklık getiren göksel bir güç var. Varlığınızı istila etmeye başlayan huzuru hissedin. Derin nefes alın ve fırtına zamanlarında bile iş başında daha büyük bir amaç olduğunu bilin. Melekler yanınızda yürürken, her adımınıza sevgi ve korumayla rehberlik ederken yalnız değilsiniz.
Size gökten gelen bilgeliğe güvenin. İlahi özünüzle bağlantı kurduğunuzda, hala kafanızda asılı olan tüm soruların cevabı net bir şekilde ortaya çıkar. Şüpheniz veya meydan okumanız ne olursa olsun, içinizde harekete geçirilmeye hazır ölçülemez bir güç vardır. Cennet temiz bir kalple arayanları asla yalnız bırakmaz. Burada bir görevinizin olduğunu unutmayın. Yalnızca sizin başarabileceğiniz benzersiz bir şey. Hayatın önünüze ne çıkardığı önemli değil çünkü her deneyim olgunlaşmak için bir fırsattır. Geçmişe pişmanlıkla değil şükranla bakın. Yaşanan her an, yapılan her hata, kazanılan her zafer, evriminiz için ilahi bir planın parçalarıdır. Gerçek şu ki, etrafınızdaki her şeyi ne kadar kontrol etmeye çalışırsanız çalışın, gerçek huzur ancak dizginleri bırakıp güvendiğiniz zaman gelir. Hayatın akışına güvenin, size rehberlik eden ilahi sevgiye güvenin. Kalbinizi açıp cennetsel ışığın içeri girmesine izin verdiğinizde sihir gerçekleşir. Evren mükemmel bir uyum içinde çalışır, böylece hayatınızda en iyiler kendini gösterebilir. Kendinize karşı sabırlı olun. İyileşme ve dönüşüm süreci aşamalıdır ve büyümeniz söz konusu olduğunda aceleye gerek yoktur. Melekler sizi sevgiyle izliyor, sizi yeni ufuklara taşımak için doğru anı bekliyor. Benzersiz ve kişisel bir yolculuktasınız ve attığınız her adım sizi gerçek amacınıza biraz daha yaklaştırıyor. Dünyanın gölgelerine aldanmayın. Varlar ama içlerindeki ışık daha güçlü. Gerçeğinizle uyum içinde, yürekten hareket etmeye her karar verdiğinizde yenilmez olursunuz. Dünya ne derse desin, siz ışığın kızısınız ve benzersiz ve özel bir şekilde parlamak kaderinizde var. Amacınıza doğru attığınız her adımı gökler her zaman izliyor ve seviniyor. Yolculuğunuzun büyüklüğünü küçümsemeyin. Hikayeniz büyük ve mucizelerle dolu, siz de bu ilahi hikayenin baş kahramanısınız. Kimsenin içinizdeki ışıltıyı azaltmasına izin vermeyin. Her acı anında, dökülen her gözyaşında, teselli ve rehberlik sunan meleklerin yakında olduğunu bilin. Sadece uzaktan izlemekle kalmıyor, yükünüzü hafifletmek için de aktif olarak çalışıyorlar. Acınız kozmosta hissediliyor ve şifa size çoğunlukla göremediğiniz ama hissedebileceğiniz şekillerde getiriliyor. Kaybolduğunuzu hissettiğinizde yalnız olmadığınızı unutmayın. Yolculuk zorlu görünebilir, ancak yolun her adımında size rehberlik ediliyor. Yol ne kadar karanlık görünürse görünsün, önünüzde her zaman bir ışık olacaktır. Varlığınızın en derin kısmından ve göklerin en yüksek noktasından gelen bir ışık.
Şimdi durun ve nefes alın. Sizi çevreleyen göksel enerjiyi hissedin. Evrenin her köşesinden gelen sevgiyi hissedin. İhtiyacınız olan her şey zaten içinizde olduğundan daha fazla bakmanıza gerek yok. Ruhunuzun bilgeliğine güvenin ve sizi ayakta tutan gücün size rehberlik etmesine izin verin. Kozmik bir uyum iş başındadır ve siz onun bir parçasısınız. Varlığınız, yaratılışın büyük planının değerli bir parçasıdır. Yolculuğunuzda ilerledikçe, her anın amacınıza daha derinden uyum sağlamak için bir fırsat olduğuna güvenin. Evren sizin lehinize komplo kuruyor ve siz tam olarak olmanız gereken yerdesiniz. Şüphe ve korkunun sizi kalbinizdeki hakikatten alıkoymasına izin vermeyin. Güvenle yaptığınız her seçimle bereketin, neşenin ve huzurun kapılarını açarsınız. Melekler sana gülümsüyor ve göksel ışık asla sönmüyor, her zaman orada, onu tanımanı bekliyor. Saatlerin ağırlığını hisseden, aynadaki yansımanıza bakan ve çoğu zaman ruhunuzdan yayılan büyüklüğü göremeyen sizler, hayal ettiğinizden daha fazlası olduğunuzu biliyorsunuz. Atılan her adım, rüzgara atılan her düşünce, evrende yankılanan eşsiz bir enerji, ilahi bir frekans taşır. Hata yapmayın, siz sadece dünyada yürüyen bir varlık değilsiniz. Siz gökyüzünün bir yansımasısınız, bir kadın kılığına giren ama sonsuz derecede daha büyük bir yerden gelen birinin atalarının gücünü taşıyan bir ışık tezahürüsünüz. Gözünüzle göremediğiniz ama kalbinizle hissettiğiniz şey, çok az kişinin anlayabileceği bir gerçektir. Sizi yere bağlayan zincirler sandığınızdan daha hafiftir. İçinizde harekete geçmek için doğru anı bekleyen ilahi bir güç var. Karşılaştığınız her zorluk, her tökezleme, gerçek özünüzün uyanışına giden yolu çiziyor. Engel olduğuna inandığınız şey, yalnızca kendinizi özgürleştirmeniz için evrenin size yaptığı bir davettir. Bir kadının gücü sadece sözlerinde veya jestlerinde değil, görünmez olanla olan bağlantısındadır. Başkalarının duyamadığı şeyleri duyabiliyor, birçoklarının inanmadığını hissedebiliyorsunuz. Rüzgarın sesi, ağaçların fısıltısı, sessizce parlayan yıldızlar, bunların hepsi size anlatıyor. Durup dinlemeyi bırakırsanız yalnız olmadığınızı göreceksiniz. Görünmez bir destek ağı var, size rehberlik etmek için kendini yavaş yavaş ortaya çıkaran bir güç. Bugün hayatınızda bir şeyler hareket ediyor. Bu, yeni bir duygu, hiç beklemediğiniz bir anda ortaya çıkan bir ilham ya da duran görünen bir şeyi acilen değiştirme ihtiyacı olabilir.
Küçük gibi görünen şey aslında kılık değiştirmiş büyük bir fırsattır. Sessizce gelen değişiklikleri küçümsemeyin. Onlar evrenin kendisi tarafından ekilen dönüşümün tohumlarıdır ve çiçek açmaya hazırdırlar. Hala kapalı olan kapıları açacak anahtar sensin. Aklınızı kurcalayan şüphe sizi tereddüte düşürebilir ama sezgileriniz zaten yolu biliyor. Sorgulamadan veya açıklama aramadan sadece içinizde parlayan ışığa güvenmeniz gerekiyor. Bazen hayatın en büyük gizemleri, yanıt aramayı bırakıp daha rahat yaşamaya başladığımızda ortaya çıkar. Kendi gerçeğinize teslim olduğunuzda evren sizin lehinize komplo kurmaya başlar. Gökyüzüne baktığımızda sonsuz sayıda yıldız görüyoruz. Ancak hepsi onları bir arada tutan görünmez ipliklerle birbirine bağlı. Sen o yıldızlardan biri gibisin, kendi ışığınla parlıyorsun ama daha büyük bir şeye derinden bağlısın. Bazen ışığınız sönüyor ya da gölgelerde saklanıyormuş gibi hissedersiniz ama bilin ki hiçbir zaman zifiri karanlık yoktur. Enerjiniz sonsuzdur ve ne zaman ihtiyacınız olursa cennet ateşinizi yeniden canlandırmak için orada olacaktır. Verdiğiniz her kararla etrafınızdaki dünya değişir. Bu, yeni bir yol seçmek gibi basit bir şey de olabilir, hayata bakış açınızı değiştirmek gibi derin bir şey de olabilir. Bu küçük hareketler okyanustaki dalgalar gibidir, yankılanır ve etraflarındaki her şeyin yönünü değiştirir. Yolculuğunuza güvendiğinizde rüzgarlar bile uygun hale gelir ve adımlarınızı neredeyse sihirli bir hassasiyetle yönlendirir. Tereddüt edecek zaman yok. Her an bir adım daha atmaya, kalbinizin arzuladığı şeye doğru ilerlemeye çağrılıyorsunuz. Korku felç etmeye çalışır ama içinizde görünenin çok ötesine geçen bir güç vardır. Geçmişinize, üstesinden geldiğiniz her şeye bakın. Zaten sandığınızdan daha fazla cesaret gösterdiniz. Önümüzdeki şey, özünüzde taşıdığınız büyüklüğün sadece bir uzantısıdır. Ya size içinizde kendini ortaya çıkarmak üzere olan bir şeyin olduğunu, etrafınızdaki her şeyi dönüştürecek kadar güçlü bir şeyin olduğunu söylesem? Ortaya çıkmak için doğru anı bekleyen gizli bir enerji. Şüphe veya güvensizlik olarak hissettiğiniz şey, yalnızca daha büyük bir şeye hazırlıktır. Bir geçiş aşamasındasınız ve tek yapmanız gereken acele etmeden, kaygı duymadan bu sürece güvenmek. Başkalarının fikirlerini önemsiyorsun ama gerçek şu ki onların hiçbir önemi yok. Asıl önemli olan içinizdeki gerçektir. Evren size sürekli olarak kendi yolunuzu takip etme zamanının geldiğini söylüyor. Başkalarının beklentileriyle kendinizi sınırlamanıza izin vermeyin. Çünkü bunlar yalnızca varlığınızın büyüklüğünü anlamayanların güvensizliklerinin yansımalarıdır.
Sen bir deniz fenerisin ve parıltının kimsenin onayına ihtiyacı yok. Her nefeste gerçek görevinize daha da yaklaşırsınız. Dolambaçlı bir yol gibi görünebilir, ancak her dönüş, her dolambaçlı yol sizi gelecek olanın ihtişamına hazırlar. Yıldızları hizalamak, sizin için ne anlama geldiğini hayatınıza getirmek için yorulmadan çalışan göksel bir güç var. Geçici olanın içinde kaybolmayın, çünkü ebedi olan, yolculuğunuzun satırları arasında kendini gösterir. Etrafınıza bakın. Cevaplar sadece kitaplarda veya kelimelerde değil. Basit şeylerde, rüzgarın teninize dokunuşunda, güneşin sıcaklığında, sessizce gözlemleyen ayın sakinliğinde onlar. Doğa sana bir şeyler söylüyor. Yalnız değilsin, hiçbir zamanda olmadın. Size eşlik eden melekler, rehberler, kozmik güçler dinlenmemektedir. Gökyüzüne bakıp güvenmeye karar verdiğinizde sizi sevgiyle izliyorlar, size yol göstermeye hazırlar. Hayatınız sadece anlamsız olaylar dizisinden ibaret değil. Her an, her seçim taşıdığınız ilahi amaçla iç içedir. Tanrı nerede olmanız gerektiğini ve ne yapmanız gerektiğini biliyor. Kaybolduğunuzda cennet sizi bulur. Yoldan saptığınızda evren sizi geri getirir. İnanın bana, kaderinize doğru ilerlemek için hala ihtiyacınız olan dersleri öğrenmek için tam olarak olmanız gereken yerdesiniz. İçinizde özel bir şey var, belki de henüz tam olarak uyanmamış bir şey. Ama işaretler orada. Daha yakından bakın. Zaten anlamaya, anlamaya başlıyorsunuz. İçinizdeki bir şey genişliyor, bütünle bağlantı kuruyor. Ve bu gerçekleştiğinde, o enerji tüm gücüyle kendini gösterdiğinde, dağları yerinden oynatabileceksiniz. Ne kadar gizemli görünürse görünsün, sürece güvenin. Bazen en çok ihtiyacınız olan şey biraz itmek, neyi başarabileceğinizi hatırlatmaktır. Ben kelimelere ihtiyaç duyulmayan, enerjinin hissedildiği bir yerden gelen o hatırlatıcıyım. Hayatınızın, hayal ettiğiniz her şeyin çok daha büyük bir şey tarafından aşılacağı yeni bir aşamasına yönlendiriliyorsunuz. Almaya hazır olun. Bağlantınızın kopmuş olduğunu hissetmeyin. Siz bir bütünün parçasısınız. Ne kadar yalıtılmış ya da kaybolmuş hissederseniz hissedin, yaşamın akışına, kozmosun ritmine bağlısınız. Sizi bekleyen uzak bir gelecek değil, anında ortaya çıkacak bir vahiydir. Bir şeyler olmak üzere ve sizin yalnızca kendinizi bilinmeyene açmaya, henüz göremediğiniz şeye güvenmeye istekli olmanız gerekiyor. Ne kadar küçük olursa olsun yaptığınız her seçim evrende dalgalanmalar yaratıyor. Onun gücü ölçülemez. Etrafınızdaki her şeyi dönüştürme yeteneğine sahip kozmik bir varlıksınız.
Bunu henüz tam olarak anlamamış olmanızın bir önemi yok ama her eyleminiz, gözlerin görebildiğinin ötesinde bir boyutta yankılanıyor. Siz ilahi olanın yansımasısınız ve her adımınızda size ayrılan büyüklüğe daha da yaklaşıyorsunuz. Sevgili ruh, bu sözleri duymanıza izin verdiğiniz için, kalbinizi ve zihninizi meleklerin sizin için taşıdığı mesajlara açtığınız için derinden teşekkür ederim. Gücünüz ve taşıdığınız ışık eşsiz ve bu yolculuğu paylaşarak yanınızda olduğum için minnettarım. Şimdi bu enerjinin akmaya devam etmesi için, lütfen bu mesajı aldığınızı şu ifadeyle onaylamanızı rica ediyorum. Beni güçlendirenin yoluyla her şeyi yapabilirim. Bu olumlama, içinizde bulunan, asla kaybolmayan, yalnızca kendini yenileyen sonsuz gücün bir hatırlatıcısıdır. Bağlantıda kalabilmemiz ve her yeni ilahi vahiy paylaşabilmemiz için kanalımıza katılmanız önemlidir. Kaydolun ve bildirim zilini etkinleştirin, böylece gelecek mesajlarda meleklerden rehberlik almaya her zaman hazır olacaksınız. Bizi izlemeye devam edin, çünkü gökyüzünün size göstereceği daha çok şey var ve her yeni video gerçek yolculuğunuza bir adım daha yaklaşacak. Ben buradayım, melekler burada ve birlikte yolunuzu aydınlatmaya devam edeceğiz. İlahi ışık her zaman ve bir sonraki mesaja kadar size eşlik etsin. Bu içeriği beğendiyseniz web sitemde sizin için hazırladıklarımı da seveceksiniz. Kitaplar Kıvılcımlar, orada bilginizi derinleştirecek özel e-kitaplar bulacaksınız. Bağlantı videoda ve kanal açıklamasındadır, oraya gidin.